Hazretleri evet onu babasız olarak ihsan etmiştir, yaratmıştır. Onun için bunu bugünkü Hristiyanlar kabul edemiyorlar. Ne diyorlar? Baba, Oğul, Ruhul Kudüs. Değil mi? Father, ne ondan sonra Son, ondan sonra işte Evangelii mi diyor? Dedikleri şey o. O kabul edemiyorlar. <clears throat> Halbuki Cenab-ı Mevla diyor ki siz Hazreti Adem'e inanıyorsunuz. Yani Kur'an'da bunun örnekleri var. Yani biraz mantık ölçüleriniz de tutarlı değil. Hazreti Adem'in hem annesiz hem babasız yaratıldığına inanıyorsunuz. Ama İsa'ya gelince babasız olarak yaratıldığına inanmıyorsunuz diyor. Susturucu cevaplar bunlar değil mi? O zaman yani onların bu inançlarının da batıl olduğunu, doğru olmadığını Cenab-ı Mevla burada ifade ediyor. Müminler <clears throat> tarihte, yani dinler tarihinde diyeceğim, beşikte iki kişi konuşmuştur. İki kişi. Birincisi peygamberlerden Hazreti İsa'dır. Çocuk yaşta böyle iftiraya maruz kaldığı için az önce söylediğim gibi Hazreti Meryem ona işaret ettiği zaman o Kur'an'da başka yerde de geçtiği üzere Kale inni Abdullah ataniyel kitab işaret edildiği zaman ona o dedi ki ben Abdullah'ım. Ne demek? Allah'ın kuluyum. Abdullah demek o demek. İnni Abdullah ataniyel kitab ve Hazreti Allah da bana kitabı ihsan etti ve ondan sonra beni salihlerden kıldı. Kendisi salih olursa tabii ki Hazreti İsa'nın kendisi bu şekilde salih olursa annesini de tezkiye etmiş oluyor ya o suçsuzdur diyor. Hep hayret ediyorlar. Bunlar birer mucize-i peygamberidir. Hazreti Peygamber'e, yani o peygamberlere verilmiş olan mucizedir. Peygamberimizin de mucizeleri var. Burada aşağıda gelecektir müminler. Biz bunlara gönlümüzle, bütün ruhumuzla, bütün varlığımızla iman ederiz. Zaten iman budur. İman budur. <clears throat> Kadere iman ettiğimiz gibi görmediğimiz fakat varlığını Cenab-ı Allah'ın bize haber verdiği ahiret alemine de iman ederiz. Ve görmediğimiz halde Cenab-ı Allah'ın var bir olduğuna, ebedi ve ezeli olduğuna, hayyun la yemut olduğuna iman ederiz. Görmediğimiz halde meleklerine de iman ederiz. Görmediğimiz halde peygamberlerine de iman ederiz müminler. Evet.
Bunlara da iman ederiz. Görmediği halde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyurmuştu. Bana iman edenler, ey sahabilerim, sizden iman bakımından sizden daha da ileridirler. Ha, böyle bir tebşirat da var müminlere. Şimdi tam olarak hadis-i şerifi tabi nakletmem mümkün değil. Ama beni görmeden bana iman edenler var ya, işte onlar, siz beni görüyorsunuz. Mucizeleri görüyorsunuz. Kur'an'ı görüyorsunuz. Cibril'in gelişini görüyorsunuz. Benim sohbetlerimi dinliyorsunuz. Allah'ın bana verdiği şeyleri Celle Celaluhu Hazretlerini benden dinliyorsunuz. Ama bir de var ki beni görmeden iman et. Onlara ne mutlu olsun. Ve tuğba lil guraba. Evet. İnne dine bede'e gariben. Din mutlaka garip olarak doğmuştur. Garip olarak gelişmiştir. Ondan sonra garipliğine tekrar avdet edecektir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz fetuba lil guraba. Gariplere ne mutlu buyuruyor. Onun için bizler bir nevi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devrinde yaşayamadığımız için, görmediğimiz için fakat iman ettiğim hem gariplerdeniz hem de onun methü senasına mazhar olmuş olanlardan. Allah hepimizi onlardan kılsın mümin. Öyle diyoruz ya, inşallah öyleyiz. O bakımdan müminler demek ki peygamberlerden çocuk yaşta evet beşiğinde konuşan peygamber Hazreti İsa'dır. Az sonra da gelecek bazı özellikler verilmiş. Diyeyim onlara. Mevzuyu dağıtmayayım ama bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cüreyc olayını bize haber vermektedir. Ben bu kürsülerden bunları çok söyledim ama zannediyorum ki herhalde uzun zamandan bu meseleyi evet bu olay sebebiyle tekrar hatırladım. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki evet Cüreyc adında Beni İsrail zamanında çok abid bir şahsiyet vardı, kişi vardı. Havrasına çekilir veya evet havrasına, kilisenin bir kenarına çekilir. Orada ibadet ederdi, taat içerisinde bulunurdu. Evet, uzak mesafelerden annesi gelir kendisini ziyaret eder. Kapıyı çalar. Tabi o anda da Cüreyc ibadettedir. Kendi içinden şöyle geçirir. Allah'ım, ey Allah'ım, acaba ibadetime mi devam edeyim yoksa anneme kapıyı mı açayım? Sonunda ibadeti daha tatlı ve lezzetli bulur. Çünkü onun tadını evet hissetmiş müminler. İki rekat namaz var ya, dünyadaki Kur'an-ı Kerim ve Allah'ın zikri, yani mukaddes olan şeylerin dışında her şeyden daha hayırlıdır diyorum. Değil mi? Hele bunlar nafile namaz diyorum ya farz olanlar, değil mi? Ona kadir kıymet vermez. İşte Cüreyc de ibadetin tadını almış.
Bak müminler, bunu yüzlerce kitabı okusanız bir araya getirip yani birçok seneleriniz gider. Belki bulursunuz, belki bulamazsınız. Ama bu kürsülerden bu güzel şeyler size anlatır. Ben işte onun için diyorum ki ne oluyor bana ki, hani mali ene, bana ne oluyor ki ya? Burada üç cemaate bunları söyleyeyim. Ama mümin kardeşlerim şu var ki eğer Cenab-ı Allah isterse tabii ki adedimizi de arttırır, dinleyici sayımızı da artırır. Gerek görünen varlıklar, gerekse görünmeyen varlıklar. Ne yapayım? Yani bir insan, yani kadri kıymet benim bilmeyin, şu Kur'an'ın bilin demek istiyorum müminler. Ve imanlarımız kuvvetlensin demek istiyorum müminler. İşte şu Ramazan-ı Şerif ayını yolcu ediyoruz yani, değil mi? Bunu yolcu ediyoruz. Şu imanlarımız biraz daha pekişsin, sağlam olsun. Bakın Cüreyc böyle ibadet ederken kendisi bu kapının çalınışını duruyor. Allahümme ey Allah'ım, yani ibadetime mi devam yoksa kapıyı açayım annemle mi görüşeyim? İbadetine devam alıyor. Daha bozmadan devam ediyor. Tabi kadıncağız çalıyor çalıyor gidiyor. O da zannediyor ki kapıyı bana Cüreyc kasti olarak açmamış. Yani kasti olarak, halbuki Cüreyc'in böyle bir şeyi yok. Günlerden bir gün tekrar ikinci bir defa geliyor. Gene Cüreyc ibadetin zevkini almış ya, ibadet ediyor. Aynı şekilde ibadette kapı çalındığı anda yine kapıyı açmıyor. Gene kadıncağız gidiyor, dönüyor, gidiyor. Üçüncü bir defa geliyor birkaç gün sonra ve ertesi gün aynı şekilde olay olunca kadın gene ibadette, tabi Cüreyc ibadettedir. Böyle olunca kadıncağız da diyor ki herhalde bunu bana kasti yapıyor. Ve ondan sonra gönlü tabii kırılmış olarak Ya Rabbi bana bunu oğlum Cüreyc yaptı. Öyle bir şeysi de oluyor, temennisi de oluyor. Onun evet ağır bir imtihandan geçirmeden önce canını alma diyor. Bu şekilde buna yakın bir artık beddua mı diyeyim, tatlı dua mı diyeyim, nasıl diyeyim? Tabi kadıncağızın gönlü muber olmuş. O bakımdan وَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin, değil mi? Annenize babanıza sakın üf bile demeyin. Dövmeyin. Dövmek daha ağır. Üf demek en hafif olanı. Ama dövmek, ağır hakaretler yapmak, kalplerini incitmek. Bunlar tabi dinde yasak olan şeylerdir müminler. Bakınız böyle gidiyor ve hakikaten çok geçmeden annenin duası icabet buluyor müminler. İcabet görüyor. Görüyor musunuz mümin kardeşim? İcabet buluyor. Yani orada bir çobanla bir kadın, çok affedersiniz buradan söylemek de haya ediyorum ama olayı anlatmak için söylemek mecburiyetindeyim. Evet, gayrimeşru bir harekette bulunuyor. Zina ediyorlar. Bunlardan bir kadın, bir çocuk meydana geliyor. Sabi. Ondan sonra Kadına ailesi baskı yapıyor. Bu kimdendir diyor. Bu kimdendir? Baskı baskı korkuyor kadıncağız da söylemeye. Ondan sonra bula bula zavallı Cüreyc'i buluyor. Bunun babası Cüreyç'tir diyor. Bak, bunun babası Cüreyç'tir diyor. Evet aziz mümin kardeşlerim. Peki iftira ediliyor kendisine. Bunu duyan işte Beni İsrail veyahut da şu anda Yahudilerden mi yoksa Hristiyanlardan mı olay olduğunu bilemiyorum ama fark etmez. Yani o inanan kişiler ellerine baltaları, kazmaları, tokmakları alan Cüreyc'in kapısına gelip dayanıyor. Orada şimdi o olayın diğer kısmını pek iyi hatırlayamıyorum da bir orada keramet meydana geliyor Cüreyc tarafından. Yani artık orayı yıkmak istiyorlar. Tabii yıkıyorlar. Hatta Cüreyc'in ibadet ettiği bu mekanı tarumar ediyorlar. Böyle bir iftiraya kurban gittiği anda o ibadet içerisindeki olan Cüreyc son derece, yani çocuk da yanına getiriliyor. Ondan sonra teslimiyet içerisinde Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerine el açıp dua ediyor. Ya Rabbi ben suçsuzum biliyorsun. Onun için benim suçsuzluğumu senden başka bilen yok. Ondan sonra bu kadınla bu kim ise kocası ondan başka, yani o kişi kim ise ondan başka bilen yok. Bir de şu çocuktan başka bilen yok. Ya Rabbi ne olur beni temizle, temizle çıkar diye dua ediyor. İşte o anda o çocuk orada, gayrimeşru diyeceğim ama o çocuk orada dile geliyor, diyor ki benim babam filanca yerdeki çobandır diyor. Ondan sonra o gelen cemaat, aman Cüreyc biz ettik sen etme. Senin yıktığımız bu ibadet yerini, havranı, biz senin bu yıktığımız taştan, topraktan olan bu havranın yerine sen emret. Biz saraylar yapalım, bunun taşı tuğlası da altın olsun diyor. Ama Cüreyc ne diyor? Ben öyle bir şey istemiyorum. Allah beni ki temize çıkardı. Ben ne kadar onu hamd etsem azdır diyor. Müminler, şunu size anlatmak istedim. Allah isterse demek ki taşı toprağı konuşturduğu gibi henüz konuşamayacak çağdaki olanları da konuşturur. Hazreti İsa'yı beşikte konuşturdu. İnni Abdullah ataniyel kitab ve cealeni. Evet, bana Allah kitap verdi. Ben Allah'ın kulu Abdullah'ım. Bana kitap verdi ve beni salihlerden kıldı. İşte bu bir. Bir de demek ki Hazreti İsa'dan başka bir de Cüreyc hadisesinde olan o çocuk konuşmuştur. O bakımdan <clears throat> Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri kudret ve kuvvet sahibidir.
Okuduğumuzda Kur'an'da bu neşveyi de duyalım, bu manevi güzelliği de duyalım. Geçenlerde Cuma sohbetinde biraz Kur'an okuduktan sonra tek tük böyle cemaat var dedim ki sonra da birkaç kişi olmuş cemaatler. Cumalara da rağbetler öyle oluyor. Evet, hayırlısı Cenab-ı Mevla. Evet, biz Cenab-ı Allah'a secdeden başımızı kaldırmaz isek, insimiz ve cinnimiz hepimiz Hazreti Allah'a ibadetten başımızı kaldırmaz isek, Cenab-ı Allah'ın büyüklüğüne bir şey ilave etmiş olmayız. Bizim ibadetimiz yine bizedir. Bizim namazımız bize kabirde nur olacaktır. Kılıyorsak namazımızı. Çünkü اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ, insanoğlu öldüğü zaman sevgili Peygamberimiz buyuruyor, kabre konulduğu zaman orada namaz onun tam göğsünün hizasına, alnının ortasına konu ve ona nur olacaktır. Orucu sağ tarafına, ondan sonra zekatı sol tarafına diye bu şekilde bir hadis-i şerif vardır ki namaz bize kabirde nur olacak. Onun için kim kabirde nurunu arttırmak istiyorsa böyle bir hadisin devamı da vardır. Fel yusalli ve men erade en yükthire nurehu fi kabri fel yusalli. Namaz kılsın. Kabirdeki nurunu artırmak isteyen namaz kılsın buyurulmuştur. Onun için insiniz ve cinniniz, gelmişiniz, geçmişiniz, geleceğiniz, kıyamete kadar bana ibadet etsinler. Evet, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri hadisi kutsi'de buyurulmaktadır. İbadet etseler benim büyüklüğüme hiçbir şey, hiçbir katkıları, ilaveleri olmaz. Ve ey insanlar, sizin insiniz ve cinniniz, geçmişiniz, geleceğiniz, ne kadar kişi var ise gelmiş geçmiş olanlar bana ibadet etmemiş olsalar, kulluk göstermemiş olsalar, benim uluhiyetimden biliniz insanlar, benim azametimden, benim büyüklüğümden, benim kudretimden bir iğne denize sokulur. O iğne ucu denizden ne eksiltir? Onun kadar bile benim uluhiyetimden, azametimden bir şey eksiltmez, biliniz bunu müminler. Dikkat ediniz, bunu biliniz. Agah olunuz, uyanık olunuz. Değil mi mümin kardeşlerim? İşte Rabbimiz bu olayları bize haber vermiş. Sevgili Peygamberimiz Cüreyc olayını bize haber vermiş. Hadisler ne kadar güzel. Şu Kur'an ayetler ne kadar güzel. Okunduğu zaman güzel, dinlendiği zaman güzel, tefsir, tercüme edildiği zaman güzel. Evet, bu rahmet denizinde Değil mi? Buraya ki geldik. Bu rahmet denizinden istifade etmek icap eder müminler. Rahmet ayını idrak ettik. Bana bir faydası yok demek büyük bir bedbahtlıktır. Büyük bir nimete nankörlüktür Müslümanlar. Hani şimdi denizin kenarına varan kişi, ben bunu zaman zaman söylüyorum, kapı az. Yani o denizin suyundan alacağı kap, değil mi? Bakracı neyse, sürahisi öyle diyelim, dolduracağı kabı az ise, küçük ise onu dolduruyor. Ondan sonra diyor ki ey deniz, ben senden ancak bu kadar aldım, yani suç senindir diyor denize. Olur mu böyle şey? Yani böyle bir düşünce, böyle bir mantık, böyle bir mantalite olamaz. Demek oluyor ki mümin kardeşlerim, rahmet bizi denizler kadar, okyanuslar kadar, Atlas okyanusları kadar kuşatmıştır. Biz büyük kab ile o denize gideceğiz ki kabımızı o şekilde dolduralım. Küçük kab ile gidersek denizden, denizin büyüklüğünden şikayet etmemiz, suyundan şikayet etmemiz mümkün değildir. Müminler, yani zamanda doldu görüyorum ama burada Hazreti İsa peygambere birçok mucizeler verilmiştir. Mesela bunlardan bir tanesi hemen şurada izah edeyim. Ahluku lekum minet-tîni keheyyetit tayri feenfuhu fihi feyekunu tayren biiznillah buyuruyor Hazreti İsa. Evet, ona bu özellik verilmiş. Yani çamurdan bir kuş sureti yapıp getirin. Yani benim peygamberliğime inanmıyorsanız bakınız şöyle mucizeler var ortada. Bunları görün diyor. Evet, Hazreti İsa böyle diyor. Çamurdan bir kuş şeklinde bir çamur getiriliyor. Kuş şekli yapılmış. Hazreti İsa da ona üflüyor. Feenfuhu, bak, feenfuhu fihi, ben ona üfleyeyim. Feyekunu tayren biiznillah. O da Allah'ın izniyle. Kendinde bir şey yok. Allah'ın izniyle, onun dilemesiyle, yani canlı uçan, gören bir kuş şekline dönüşsün diyor. Ve öyle oluyor. Sonra ve yubri'ul ekmeha ve lebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Bakınız. Müminler sonra diyor ki ben evet ekmeh, yani araz, dilinde kekemelik olan, konuşamayan, hiçbir kelime manasını ifade edemeyen kişiyi de Allah'ın izniyle, yani nutkunu açarım gayet güzel, selika bir şekilde, yani flört olarak, net olarak hangi dilden ise yani o dili konuşur, güzel konuşabilir buyuruyor. Müminler görüyor musun? Sonra ve vel ebrasa, bir de baras illetine müptela olan, baras ne diyorlar ona Türkçemizde? Alaca illeti. Ona müptela olan kişiyi de Allah'ın izniyle evet ben onu o halinden kurtarmaya Cenab-ı Allah bana selahiyet vermiştir. Ve sonra ve uhyil mevta biiznillah.
Mevtalar, ölüleri de diriltirim diyor. Allah'ın izniyle ama. Kabrin başına varıyor. Bakınız müminler, bu imandır işte. Kabrin başına varıyor, inançsızlar diyorlar, hadi babamı dirilt görelim. Kabrin başına gidiyor, kum biiznillah, kalkıyor ayağa, ben işte filanca babasıyım. Bunu görüyorlar ve inanmıyor. Kaç kişi inanmıştır Hazreti İsa'ya? 12 kişi. Birisi de Pavlus, o da jurnalist çıktı. 11 kişi inanan var. Müminler, iman öyle bir hazinedir ki işte görüyorsunuz ki mucizeleri gördükleri halde kabul etmiyorlar. Onun için Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi hidayetten ayırmasın mümin kardeş. Zaman hep geçmiştir. Evet, burada siz zamanında gelirseniz de gelmezseniz de ben bu son 10 günü, kalan günü ya daha doğrusu 10 günü kalmamış ya, bu şekilde kürsüden evet bağıra bağıra anlatacağım. Sizler dinlemezseniz dinleyen bulunur Allah'ın izniyle inşallah. Ve bu münasebetle size bir müjdeyi de veriyorum. Paylaşmak da istiyorum. Allah'ıma da hamd ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Özellikle emek gösteren arkadaşlarımızdan hakikaten Cenab-ı Allah kat kat razı olsun. Biz yeni bir yer aldık. Orada üniversitemizi ve bu mekanımızı inşallah daha güzel faaliyetlerle camimizi, evet yani okul, medrese, yani medrese, okul, ondan sonra dergah. Evet, sizler de bu dergahın, okulun, medresenin askerleri olduğunuza göre, evet bu üçlü olarak eski Osmanlılar'da böyledir çünkü. Yani Osmanlı'yı Osmanlı yapan bir medresedir. Yani veya bir ordudur. Ondan sonra medresedir, ondan sonra dergahlar. Bu üç sac ayağı diyorlar. Bunun üzerine kurulmuştur. Müminler, teşbihte hata olmasın da biz de burada kurduğumuz bu evet okulumuz sebebiyle dergahımız, sizler de asker oluruz iseniz inşallah bu, değil mi? Osmanlıların yaptıkları gibi güzel faaliyetler yapacak. Evet, şu Avrupa'nın ortasında İslam'ın medar-ı iftihar olmasına sebep ve vesile olacaksınız. İlim, ilim, ilim. Bu kürsülerin bizlerden sonra doldurulması lazımdır. Yetiştirmezsek bu kürsüler boş kalır. Müminler, namaz kıldıracak eleman bulamazsınız. Ondan sonra ben bunu söylüyorum müminler. Bu bize yediğimiz, içtiğimiz, yani yememizden, içmemizden daha önemlidir. Bir insan yemek yemez ise 60 gün dayanır. Bir insan susuzluğa 3 gün dayanır. Ama bir insan dini hayat olmadan o gün ölür. O anda ölür müminler. Anlatabiliyor muyum? Tarihe baktığınız zaman çok devletler yakılmış, yıkılmış, yükselmiş çok devletler görürsünüz. Onları görürsünüz. Yani ama bunların mutlaka inandıkları bir şey olmuştur. Yani Din inanma ihtiyacı insanın doğuşunda kendisinden vardır. Ama tabii ki bir insan hakka inanır, batıla inanır. Aradaki fark da budur. Sevgili Peygamberimiz de buyuruyor ki kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Her doğan annesinden babasından her doğan kişi çocuk islam fıtratı üzere doğar diye buyuruluyor. Müminler, o bakımdan söylediğimiz gibi bizim yani dine olan ihtiyacımız her şeyden daha çoktur, daha fazladır. Çünkü bizim ahiretimize yönelik ihtiyaçlarımız, oradaki hayatımızı düzenleyecek olan evet mekanizmadır. Büyük bir güç ve kuvvettir. Kur'ansız, imansız, ezansız bir millet hiçbir şey olmaz, yok olmaya mahkumdur mümin kardeşler. O bakımdan bu annelerimizden, babalarımızdan ve güzel ülkemizden miras olarak aldığımız Müslümanlık nimetini kaybetmeyelim. Biz kaybetmediğimiz gibi bizden sonraki gelen müminler de, nesiller de kaybetmesin. Nesiller de mahvolmaz. Onun için inşallah bu müjdeyi tekrar söylüyorum. En kısa zamanda orada faaliyetlerimizi daha geniş bir çapta evet yapacağımıza Cenab-ı Allah hepimizi muvaffak kılsın. Evet, Cenab-ı Allah tekrar tekrar hepinizden razı olsun. Sizler ordu olup, nefer olup, asker olup destek vermeseniz yani bir komutanın yapacağı hiçbir şey de yoktur. Sizler de destek verirsiniz. Onun için diyorum ki destek, destek, destek. Kötü şeyler buralardan, kürsülerden size söylenilmiyor. Mutlaka çok istifade edeceğiniz şeyler size aktarılmaktadır. Şu bugünkü konuşmamızı ele alınız. Şöyle namazdan sonra, namaz içerisinde değil, namazdan bir muhakeme ediniz. Güzel şeyler değil mi bunlar? Kur'an'ımızın haber verdiği şeyler değil mi? Belki birçoklarınız ilk defa duyuyordur. Değil mi? İlk defa duyuyor. Veya şimdiye kadar belki birçok kimseler de duymamıştır bunlar. O bakımdan evet Cenab-ı Mevla inşallah hepimize vakti zamanı tedarikler nasip buyurur.